Herkese selamlar dostlar. Bugün Clash Royale'de bu 1.9 iksir ortalamasına sahip Troll Binici Dart Goblin destesiyle oynayacağım. Maçlara geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimiz durdu. Karşımızda Roger var. Şimdi şunu söylemem gerekirse bu desteği kesinlikle kupada oynamayın. Hani ben kupada oynamadığım halde zorlanıyorum oynarken. Yani deste troll olduğu için karşı rakiplerde bir de evrim kartları olursa gerçekten bayağı bir sıkıntı çekebiliyorsunuz. Bir de bu videoda fazla konuşamayabilirim. Hani çok hızlı bir şekilde refleks falan vermem gerekiyor Dart'ı korumam için. O yüzden fazla konuşamayabilirim. Hemen şuraya yarasalar attım. Bu arada abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videoyu izleyen kişilerin %82'si abone olmayan kişiler. Bir de like atarsanız algoritmaya girmiş olurum. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, cehennem ejderhasını tutmak için iskeletler yeterli olacaktır. Bu arada sol tarafta binici atmıştım. Binici vurmuş. İskelet ordusu için tomruk da atmıştım. Şöyle elektro ruhu ile desteklemek istiyorum soldaki binici. Güzel. İki kere vurdu. Sırf attığım elektro ruh sayesinde. Hemen tomruk atıyorum oraya bir de. Şöyle bir iskeletler. Dart'ı korumak istiyorum çünkü. Güzel. Dart'a keşke bir kere vurmasaydı. Çok daha iyi olabilirdi tabii ki de. Şimdi hasar farkında öndeyiz ama hızlı refleks vermem gerekiyor her şeye. Tek sıkıntısı bu. Büyük büyüsü yok, yakın menzil kartı yok. Bu yüzden de hafif bir zorluk çekebiliyoruz. Büyük ihtimalle iskelet ordusu atacak. <laughs> Pekka attı. Pekka'sı vardı bu arada, onu daha önceden atmıştı. Ama ben iskelet ordusu bekliyordum. Eyvah. Dart Goblin'ini yanlış yöne attım. Şimdi cehennem ejderhasını alırsak pek bir sıkıntı kalmıyor. Evet, oklar attı tahmini. Şuraya bir ateş ruhu ve sağ tarafa bir dart, elektro ruhu, buz ruhu attım. Güzel. Şu anlık fena değil savunma kısmında. Ateş ruhu ile çektim. Elektro ruh. <laughs> Eyvah. Prens durmasın fazla. Güzel. Şu anlık mükemmel ilerliyoruz. Arkadan Dart Goblin'i bırakmak istiyorum. Bu arada daha önce söyledim mi bilmiyorum. Like atarsanız algoritmaya girmiş oluruz. Girmeye çalışırız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İkinci kez de söylüyor olabilirim bunu ama gerçekten like'larınız benim için çok önemli. Çünkü algoritmaya girmem gerekiyor benim de. Ki diğer Clash Royale oynayan insanlara da YouTube bizi önermiş olsun. Buz ruhu da attım. Tamamdır. İskeletler de atayım, garanti olsun. Yarasalar atıyorum. Binici attıktan sonra tomruk sallıyorum özellikle. Çünkü iskelet ordusu vardı. Mükemmel iskelet ordusu. Benim bir tane fanım vardı. Instagram'dan bana yazmıştı. Eğer bu videoyu izliyorsa çok güzel edit yapılır buraya, bak ben sana söyleyeyim.
Dart olabildiğince korumaya çalışıyorum. Eyvah, yanlış yere dart attım bir tane. Buz ruhu. Şuraya bir tomruk. Aşırı güzel tomruk attık ve bayağı iyi ilerliyoruz yalnız. Elektro ruhu atıyorum. Elimde tomruk olmadığı için belki iskelet ordusu atar. Evet, dondurması da varmış. Dondurmayı ilk defa görüyoruz galiba. Dart Goblin'i atıyorum. Allah'tan rakip Pekka oynuyor. Pekka oynamasa bayağı bir zorlanabilirdim bu videoda. Bu videoya ikinci girişim bu arada. Diğer ilk girdiğimde eşleşmeler çok kötü gelmişti. Yani oynayamıyordum bile. O kadar diyeyim size. Evet, büyücü bir tane vurdu ama şöyle elektro ruhu artı yarasalarla birlikte. Bir de iskeletler atarsam mükemmel savunduk. Binici bastım. Ardından tomruk. Çünkü iskelet ordusu gelebilir. Eyvah, rakipte roket de varmış. Arkadan Dart Goblin ile çıkmaya devam ediyorum. Bir tane daha binici döndürebilirim. Rakip Pekka attı. Herhalde binici atacağımı o da anladı. Oklar olduğu için mesafeli atmaya özen gösteriyorum birazcık Dart Goblinlerine. Tomruk lazım bana. Tamamdır. Bir tane oklar attı. O yüzden bir tane daha dart atabilirim ben. Hemen bir tomruk daha. Şuraya bir dart. Çok güzel yalnız. Sürekli Dart Goblin'i spamlayıp duruyorum. Bir de Dart Goblin'i çok güçlü bir karakter. Uzaktan sürekli tarıyor. Yani favori ender kartlarım arasında olabilir. Biniciden sonra. Biniciyi çok seviyorum çünkü. Bir de tomruk hem iskelet ordusu için hem de büyücü vurmamış olur. Bakın yine mükemmel bir tahmin yaptık. Tamamdır. Evet, ilk maçımızı kazandık galiba. Aynen. Yalnız şunu fark ettim. İlk maçımda köprüden asla Dart Goblin'i spamlamadım. O halde bu maçı kazandım. Lafı uzatmaya gerek yok. İkinci maçımıza geçelim. Evet, şu anda ikinci maçımıza geçtik. Karşımıza Thanos geldi. Rakip ismini Thanos koymuş. Aklıma direkt Marvel'daki kötü karakter geliyor. Evet. Rakip de binici almış. Evet. Olabildiğince az hasar yemeye çalıştım. Bir kere hasar yedik biniciden. Eyvah, şimdi Valkür'ü nasıl tutacağım? Arkasında fişekçi var bir de. Heh. Bakalım nasıl tutacağız burayı. Yok, tutamayız ki. İmkanı yok tutmamızın. Fişekçinin arkasına kart atınca direkt şahmat oluyoruz. Önemli değil. Yani kulemi kaybetmem şu anlık önemli değil. Çünkü ben de rakibin tacına bayağı bir vurdum. Bu maçta uzatmaya gidebilir. Evet, binici artı yarasa yapıyorum tabii ki de. Hatta bir de elektro ruhu ile süslersem bayağı güzel olur. Kuleye bir tane vursaydı çok güzel olabilirdi aslında. Şimdi Dart Goblin'i attıktan sonra tomruk sallıyorum hemen.
Yok, bu maç gidici gibi. Hatta gitmiş bile olabilir. İlk başta güzel yakaladı bizi rakip. Çünkü tüm kartlarımız fişekçiye öleceği için doğru düzgün bir kart atamadım. Yani bu destenin antisi ne diye sorarsanız kart olarak, deste olarak değil. Fişekçiyi gösterebilirim. Evrimli fişekçiden söz bile etmiyorum. O kadar güçlü. Evet, hemen binici bastım burada. Pekka niye peşinden gidiyorsun ki? Şuraya bir tomruk sallarsak güzel olur. İskeletler yetiş, dart ölmesin. Son anda. Gerçekten son anda yetiştim. İlk maç aslında güzel gidiyorduk ama ikinci maç bayağı anti verdi. Fişekçiye hiçbir şey yapamıyorum. Büyük büyüm de olmadığı için oklardır mesela veya alev topu. Evrimlisine hiçbir şey yapamıyorum. Ki normaline de bir şey yapamıyorum. Şuraya bir tomruk baksanıza, topu geçemiyorum mesela. Tabi döngü dışı bırakabilirim. Öyle bir seçeneğim var. Güzel. Dart Goblin'e fişekçiye bir kere vurdu. Birinci basacağım burada. Hemen arkadan bir buz ruhuyla destek vermek istedim. Yok. Gerçekten bu maçı almamız bayağı bir zor. Tomruk salladım bir tane de. Yani şu an videoyu aslında boş boşuna uzatıyorum. Bu maçı zaten buradan çeviremeyiz. Ben burayı keseyim. Son maçımıza geçelim isterseniz. Evet, şu anda son maçımıza geçtik. Rakibin flamalarına bakarsak, flama diyorum. Rozetlerine bakarsak binici gördüm. Dart Goblin'i veya Goblin fıçısı gördüm diye hatırlıyorum. Köprüden Dart Goblin ile başlıyorum. <laughs> Eyvah, rakip Pekka attı. Sıkıntı yok. Bir tane daha döndürebilirim. Çok hızlı bir şekilde hem de. Evet, biniciyi hatta ters tarafa bırakayım. Evet, şu anda hiç iksiri yok. Binici ne yapacak? Gene mi fişekçi geldi? Bu seferki Tomruğa ölmedi. Tomruğu fail attık tabii ki de. Şuraya hemen iskeletler. Ruhlarla dikkat dağıtacağız. Tüm olay bundan ibaretti. Lakin rakip bunu atana kadar. Hemen şuraya yarasılar bir tane de. Çok güzel savunduk. Pekka bir tane bile vurmadı. Ve hem rakibin sağ tacına, yani şunu görmezsek olmazdı tabii ki de. Şuraya bir Dart Goblin'i. Olabildiğince az hasar almayı denedim elit barbarlardan. Maksimum bu kadar oluyor. Yalnız rakibin iki tacına da bayağı iyi hasar verdik. Rakip sadece bizim sol tacımıza vurdu. Burada karlı olan biziz diyecektim. Aynalı elit barbar geldi. Yarasalar güzel temizlik yapacaktır.
Aslında Elit Barbar için yarasaları saklamam gayet mantıklı olabilir. Umarım dışarıdan gelen sesler de videoya yansımıyordur. Şimdi birinci bastığımda Elit Barbar'ı yok. Ne atacak gerçekten çok merak ediyorum. Hatta Tomruk da salladım oraya. Evet, Pekka'sı vardı. Pekka'sı olduğunu unutmuşum. Dart Goblin'i atacağım. Ondan sonra Dart Goblin'i koruyacağım. Yapmam gereken şey aslında bu kadar basit. Ama fişekçi işi gerçekten çok zorlaştırıyor. Şuraya bir elektro ruh, bir buz ruhu. İskeletler attım. Bakın mesela bu kadar basit bir savunma taktiği var bu desteğiyle. Hani çöp kartlarla rakibin atak kartını veya böyle Pekka'yıdır vesairedir oyalıyorsunuz. Dart Goblin'i arkadan çalışıyor ve öldürüyor. Tabii kulenin yardımıyla birlikte. Evet, zehir varmış rakipte bir de. Hemen şuraya bir tomruk. Elektro ruhu attım. Elit barbar vurmasın. Bayağı sıkıntı olur bizim için. Evet, tersten gitmeyi planlıyorum. Tüm kartlarımı bastım. Eyvah, cellat vurmasın. Güzel. Dart Goblin'i atıyorum hemen. Sağ tarafa da bayağı vurduk. Hangi taraftan oynasam bilemiyorum. Rakip aynalı zehir attı. Birinci basıyorum burada. Umarım son maçımızda kazanabiliriz. Yok. Gitti. Gerçekten bu videoda çok güzel maçlar attık. Zaten bu desteğiyle birlikte bir tane maç kazanmam bile bir mucize diyebiliriz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.